Selamünaleyküm.
Ali... Ulvi ne oldu lan ağzına? Yoksa çıngıraklı Bilal tek yakalayıp da soktu mu seni?
Sevim abicim, Sevim.
Ha. <laughs> Beklentisi yükseldi değil mi domuşun? Yine de yok lan. Bu kadar üst tutuş alınır mı bir insandan?
Abicim öyle değil. Sevim galiba çift kişilikli. Bir öyle davranıyor, bir böyle.
Nasıl çift kişilik lan? Sen hangi kişiliğiyle çıkıyor mu domuşun?
Bilmiyorum Cevo. Ha bak bir hesap yaptım. Bak. Sevim'de var iki kişilik, tamam mı? Bende var bir kişilik, eder.
4.
Üç abicim.
Pardon.
Ha işte. Şimdi iki kişilik bir yere oturduk ne olacak? Ben ayakta kaldım. Ha, yürümez abicim bu ilişki. Kafadan sakat. Ben bırakıyorum Sevim'i.
Lan sen ne muhannet adammışsın böyle be. Arta kalan ulvi. Dışarıya verilen, takımdan ayrı kalan ulvi. Futbola elverişsiz ulvi. Ulan kız hasta diye gidip kızı mı bırakacaksın ya? Kalk git kızın yanında ol. Kalk gözüm görmesin seni. Dur! Ben de geleyim yala gideyim Şükufe'mi göreyim. Ha Demir abicim biz de pikniğe katılacağız, bizi de yazıver.
Yazdım, imzanızla attım her daim.
Aşkitom.
Aşkitom.
Kız, bundan sonra var ya hep yanındayım. Beraber aşacağız her şeyi ha. Sen aşarsan ben de aşarım her türlü.
Ulvi, aşındıracağım gerçekten seni. Yani nedir bu sende iki gündür bu kafadan kontak haller Allah aşkına? Sen bir dengesizleştin, farkında mısın?
Ya bir dakika, hasta bu kız. Sakin olup her şeye hazırlıklı olayım. Sevimim. Bak ne diyeceğim. Bu Devri abinin piknik olayı var ya. Heh işte oraya gidelim beraber. Kafana birazcık oksijen gitsin. Heh.
Pardon?
Oksijen kız, kafana oksijen gitsin diyorum.
Pardon, oksijen derken tek seferde duyuyorum yani Ulvi. Anlamadığımdan sormuyorum. Ben sadece oksijen derken diyorum.
Bak ters yaptı gene.
Ay tamam, büzme şu alt duduşu. Zaafım var şuna biliyorsun. Gideriz aşkitom.
Bak şimdi de düzeldi iyi mi? Kız bana bak. Zaten var ya kenarda sağlık ekibini bekleteceğim. Sen hiç merak etme.
Ulvi, sen hiç böyle şeyler yapmazsın.
Yapacağım. Gül yüzüm yapacağım. Seri katil olsam bile ben seri sonuna geçer yine seni beklerim kız. Her türlü. O diğer kişiliğinde var ya. Dünya ahiret bacım olsun. Ben seni seviyorum kız.